Barış Pehlivan, Abdullah Gül, Allah rızası için hakimlere hakaret etmeyin. Anayasa Mahkemesi, H D P'li Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'nın vekilliklerinin düşürülmesine yapılan itirazı görüştü. Anayasa Mahkemesi yetkinin kendisinde olmadığına karar verdi ve topu meclise attı. A K P kontrolündeki meclisin hapse yolladığı vekillere pardon demesi şu an için hayal elbette. Ama işte hafıza diretiyor. Aynı A K P'nin yine meclisten kovulup cezaevine sokulan Kürt milletvekillerini dışarı çıkarmak için yaptığı gizli görüşmeler aklıma geliyor. Aklımda kalmasın yazıyorum. Depli vekiller Leyla Zana, Hatip Dicle, Selim Sadak ve Orhan Doğan bin dokuz yüz doksan dörtte meclisten yaka paça gözaltına alınıp hapse atıldı. Suçlama P K K üyeliğiydi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verilen kararları hukuka aykırı bulmasıyla da yirmi sekiz Mart iki bin üçte Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yeniden yargılanmaya başladılar. O dönem vekillerin özgürlüğüne kavuşması için dünyanın dört bir yanından A K P'ye sistemli baskı yapılıyordu. Avrupalı diplomatlar bu davanın Türkiye'nin A B üyeliği müzakeresinin başlamasına da etki edeceğini söyleyerek hükümete yol da gösteriyordu. Ve tüm bu süreç gizli Amerikan kriptolarına adım adım yansıyordu. Belgelere göre on beş Ağustos iki bin üç tarihinde A B D Büyükelçisi Eric Edelman, hakimlerin eski D E P milletvekillerine ön yargılı davrandığına dair eleştirisini Washington'a iletiyordu. Kripto'da şöyle söyleniyordu. Avrupalılar gibi biz de bu görüşe katılıyoruz. Mahkemenin bu davadaki ön yargılı davranışı savcılık makamını kayırmak üzere tasarlanmış bir yargılama sistemini yansıtıyor. Gözlemlerimize göre mahkeme bu davada savunmaya düşmanca davranıyor. yedi Nisan iki bin dört tarihli belgede ise A B D Dışişleri Müsteşar Yardımcısı Charlie Rees'in dönemin Türk Dışişleri Müsteşar Yardımcısı Volkan Bozkır'la görüşmesi vardı. Bozkır, A B D'li diplomata, Türk hükümetine kalsa Zana çok uzun zaman önce tahliye edilmiş olurdu diyordu. Ve keza üç Mayıs iki bin dört tarihinde A B D Büyükelçisi Eric Edelman'ın kaleme aldığı kriptoda Edelman ve İngiltere Büyükelçisi Peter Westmacott'un dönemin Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'le görüşmelerinin notları vardı. Westmacott, Zana'nın tahliyesinin gerçekleşmesinin Aralık ayında A B müzakerelerinin başlaması kararını olumlu etkileyeceğini söylerken Abdullah Gül şöyle cevap veriyordu. Biz de bunu çözmek istiyoruz. Bu bizim için büyük bir baş ağrısı. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin kararını tersine çevirmesi için ne kadar çok çalıştığımıza inanamazsınız ama mümkün olmadı.
A K P'li Bakan Gül konuşmasının devamında Leyla Zana'nın Nobel ödülü alması durumunda Türkiye'nin Nobel ödüllü bir siyasetçiyi hapsetmiş olma sıkıntısını yaşayacağını şu cümlelerle anlatıyordu. Ben kişisel olarak bu davadan çok endişe duyuyorum. Leyla Zana Nobel Barış Ödülünü kazanan ilk Türk olursa ne yaparız? Bu durum nasıl görünür? Kripto'ya göre Abdullah Gül suçlu bulunsalar dahi Zana ve diğer depli vekillerin iyi hal gerekçesiyle tahliye edilmelerini umuyordu. Ve dönemin A K P'sinin ikinci adamı Gül, yabancı diplomatlara şu inanılmaz cümleyi kuruyordu. Onlara ve avukatlarına gittik ve dedik ki Allah rızası için lütfen hakimlere hakaret etmeyi bırakın da sizi dışarı çıkarabilelim. Ama reddettiler. Allah rızasıyla başlayan bu cümlenin bir nevi yalvarma olarak tanımlanacağı açıktı. Türk Dışişleri Bakanı'nın depli vekillere ve avukatlarına yalvardığını söylemesi oldukça çarpıcıydı. Abdullah Gül büyükelçilere D G M'leri kaldırarak vekillere özgürlük yolunu açacaklarını da söylüyordu. Yargının yeni efendisi Fethullahçılar yıllar sonra bu kez H D P'li vekilleri aynı suçtan cezalandırdı. Ve yine A K P sözünden çıktığı için tasfiye ettiği iddiasındaki Fethullahçıların kararlarıyla vekilleri alkışlar eşliğinde meclisten cezaevine gönderdi. Her şey ne kadar da garip gözükse de o kadar da A K P'ydi. Barış Pehlivan, dokuz nolu Silivri Kapalı Cezaevi, C üç blok numara yirmi.